Türkiye'de günümüzde yaz demek maalesef artık yangın demek. Bizler de Pamukova Halk ekibi olarak tam olarak yangın bölgesinin olduğu alanlara geldik. Ateş düştüğü yeri yakar, yaktığı yerden geriye de tam olarak bu küller kalır. Geldeyiz şu an yangın bu.
He, e, dedi, zoba mı yaktın sen dedi. Yok dedim, zoba yanmadı dedim. Eşim geldi motoru çıkardı burada. Ama ya itfaiyeler gelirse bunun içinde o dumanın içinde boğulursun yani.
Zaten yangın oraya geldi. Eşim
Benim çocuğumun hep sesi gitti yani.
Taşoluk Mahallesi'nde hala daha kokuyu hissedebiliyoruz.
Yol.
Yaşanan acı olayı bize burada anlatmaya devam ediyor. Çünkü insanlar o anları hatırlamak dahi istemiyor. Nasılsınız diye sorduğumuzda bile insanlarla konuşabilecek durumda değiliz. Normal hayatınıza dönebildiniz mi peki o günden sonra?
Yok canım, denilir mi? Tabii korku var tabii.
Ha.
Bilmez ya ben bu evin üst katını kürekle, kovayla kumları taşıdım yani üst kata. Tabii bütün eşyalarım, çocuklarım hiçbir şeyimiz kalmadı.
Yani
Hepimizin eşyaları hep yukarıdaydı üst katta. Ya.
o geceye dair yaşananları burada köy halkından birebir şahit olan insanlardan, o gecenin mağdurlarından dinledik.